Efendim bu noktada işin aslını merak ediyorsanız tarihi devirler içerisinde hiçbir zaman özgün bir Rus emperyalizmi tehlikesi olmadı diyelim. Yani kavimler resminde Rus yok ki emperyalizmi olsun. Ruslar adına oluşturulmuş bir toplama ulus ve onun oluşturulmuş emperyalizminden söz edebiliriz ancak. Hani her zaman söylenir ya, Rusların derisi kazındığında altından Türkler ve akraba toplulukları çıkar diye. İşte o hesaba bağlı bir kompozisyonla karşı karşıyayız kuzey komşumuzun geniş resmine baktığımızda. Tarih adına şu iddia da çok yabana atılmaz. Rus yok, çakma Rus ruhu var sadece. O devasa eski zamanların Türk coğrafyalarında. Efendim bir teşbihle tarif edersek birkaç saklı amaca binaen oluşturulan kocaman bir elmanın ortasındaki birkaç çekirdekten müteşekkil Slav klanı, üzerine sarılan devasa etli kısma verilen isimle Rusların, Rus toplumunun emperyal tarihinin arkasında da beyaz adamın birkaç kuzeni yer almak. Cermen kuzenler yani Almosaksonlar, Bayerler, Anglo-Saksonlar ve Franklar. Gerisi Fasarya. Efendim birinci bin yılın başlangıcında Hindistan'dan Avrupa'ya akan kavimler göçü artçılarından olan Baltık Denizi kenarındaki küçük Novograd kasabasına yerleşip bölgedeki bataklık mıntıkada yaşayan barbar ve bir avuç Slav halkının üzerinde tahakküm kuran ilk beyazlar İskandinav Norsları, yani bir Viking klanı oldu. Böylece başladı bataklık Slavlarının Rurik dönemi. Yaklaşık beş yüz sene sonra Ruriklerin oluşturduğu prensliğin beynine Türkler tarafından yıkılan Bizans sızdı. Son Bizans hanedanı bin dört yüz elli üçün intikamını almak üzere Slav halkına Ortodoksluk ve çevresindeki halkları, toplulukları, toplumları asimilasyon bilgisi aşıladı. Yeni nesil Slavlar bölgedeki Altın Ordu kalıntısı Cengizli Türklerini Slavlaştırarak onları yeni ve sızıntı Bizans'ın genişleyen topraklarının tebaası haline getirdi. Bu devre iki yüz yıl sürdü. Ardından Rus adı verilen oluşturulmuş bu toplumun beynine Kuzeyli kıta Cermenleri sızdılar. bin altı yüz üç. İşte asıl Rus sömürgeciliği, küresel Rus emperyalizmi bu dönemde aşılandı yapay Ruslara ve Romanov Çarlığı kolonyal bir imparatorluk oldu. Böylece Cermen kökenle aşılanan melez Çarlar Ural Dağları'nın doğusuna yani Asya'ya atlayarak bölgedeki Türklerin yan yurduna da çöktüler. Arka planda kıta Cermenlerinin adına büyüyen bu coğrafya ilerleyen zaman içinde ada Cermenleri diyebileceğimiz Anglo-Sakson İngilizlerinin iştahını kabarttı. Yani İngilizlerin bin yedi yüz ile başlayan emperyal imparatorlukları döneminin son diliminde. bin sekiz yüzün sonu bin dokuz yüzün başlangıcında, yani İngilizlerin Siyonizm diye bir fanatik Aşkenaz Yahudi ırkçılığı icat ettiği yıllarda.
Veya bu ifadeyi şu şekilde ters yüz ederek fanatik Yahudi ırkçılığı Siyonizmin İngiliz hanedanlığını dünyanın diğer hanedanlarını, milletlerini ve devletlerini yok edip yerine Londra'ya bağlı küçük küçük ulus devletçikleri kurmaya ikna ettiği yıllarda şeklinde de söyleyebiliriz. Benzeri bir cümleyi de fanatik Sefarad Yahudi ırkçılığının minik minik devletçikler halinde yaşayan kıta Cermenlerini yani Almo-Saksonları Zollverein politikasıyla bir araya toplaştırıp birinci Reich ilk Cermen İmparatorluğunu kurdurttuğu Prusya İmparatorluğuna emperyal virüsü aşıladığı yıllarda şeklinde kurmak da mümkün. Hepsi de gider. Görüyor musunuz iki Yahudi ile dört Cermen'in ilişkisini? Bir başka kaostan düzene de buradan neşet etmekte. Kendi hesaplarına tabii diyelim ve dönelim. Aynı dönemde devasa Hint kıtasını Londra'ya bağlayan Anglo-Sakson İngiltere'sinin iştahını kabartan ikinci imparatorluk da Osmanlı'ydı o yıllarda. Ama Osmanlı aynı zamanda birinci Reich Almanlarının ve ilaveten Rus çarlarının da ağzını sulandırmaktaydı. Ağzı sulananların başında yüz yıl evvelinden beri Fransa emperyalizmi de vardı. Zira bu emperyalist güruha göre Osmanlı, Osmanlı hasta adamdı ve çok yakın bir zamanda kendi ellerinden ölecek. İngiliz aklı önce Rusları kullanarak Osmanlı'yı çökertmek, sonra da Rus Çarlığı'nın topraklarını parçalamak niyetiyle başlattı Birinci Dünya Savaşı'nı. Fakat bu niyet tutmadı. Çünkü savaşın son yılında kıta Cermenlerinin birinci Westreich'ı yani Almanlar Cermen kökenli Romanov hanedanı eliyle ve üç yüz yıldan beri gizli müttefikleri saydıkları Rusya'nın atanmış bekçileri olan Çar hanedanını bir darbeyle alaşağı etti ve ülkenin formatını komünist imparatorluğuna dönüştürdü. Bu operasyonda iki Yahudinin güneylerinin kullanıldığı ve onlar adına senaryo yazan Karl Marx'ın ve yine onlar adına babası Tatar Türk'ü olduğu söylenen Lenin'in kullanıldığı ya da rol aldığı da bilgileriniz arasında. Ve efendim komünizm planıyla gizli imparatorluklarını amcaoğlu İngiliz'in doymak bilmez iştahından korumuş oldular böylece birinci Reich Almanları. Ya da bu formatla Rus emperyalizmi bir yüzyıl daha ömür kazandı. Efendim kıta Cermenlerinden ikincisi yani Österreich Avusturyalı Habsburglar Rusya meselesini yüz yıl sonraya bırakmamak ve Westreich Cermenlerinin komünist imparatorluğunu Österreich Viyana'sına bağlı bir vassal haline getirmek düşüncesiyle harekete geçtiler Birinci Dünya Savaşı'nın sonu. Bu hareketin adı İkinci Dünya Savaşı olarak yazıldı tarihin sarı sayfası. Habsburglar ya da onların siyasetine sızmış olan Sefarad Yahudi aklı içinde külliyetli miktarda Aşkenaz olan Rusya operasyonunu tam başarmıştı ki İkinci Savaşa Amerikan binyılcıları müdahil oldu. Böylece Habsburg Sefarad hamlesi de başarısız ataklar olarak kaydedildi tarihe. Tıpkı Birinci Savaş gibi. İkinci Savaş Ne kıta Cermenlerine ve ne de ada Cermenlerine yaramadı. Şimdi onların yerine dünya sahnesine Amerikan devletine sızmış olan bin yılcı karanlık güç çıkmaktaydı. Bu manada anlaşılan o ki söz konusu sızıntı bin yılcı güç üçüncü bin yıla hazırlık olmak üzere iki hatta üç hatta dört Cermen topluluğunu iki dünya savaşında birbirine düşürerek işlevsiz hale getirmişti. Aslında en derin politik plan buydu ama biraz erken olmuş. Bu arada birinci savaşın neticesinde Osmanlı İmparatorluğu oyuna dahil olan galipler arasında gizli anlaşmaların gereği olarak pay pay edilmişti. İkinci savaşın neticesindeki en büyük operasyon ise Rus Komünist İmparatorluğu ve Almanya'da sahneye konmuştu. Dememiz o ki İkinci Dünya Savaşı sonucunda bin dokuz yüz kırk altıdan sonra Rus emperyalizmin beynine de bin yılcılar sızarak komünizmin en saldırgan halini kendi adlarına formatlamayı başardılar. Demir adam Stalin eliyle yaptılar bunu. Bunun gibi Almanya'nın içine sızıp onu Federal Frankfurt Devleti şekline de hapsetmişlerdi aynı Amerikan bin yılcıları. Ancak yukarıda dendiği gibi ama biraz erken olmuş bu operasyonlar. Çünkü son ezoterik büyük plana, yani üçüncü bin yılın başına, yani küresel kıyamete daha elli küsur sene vardı. Bu süreyi bin yılcı küresel kıyamet planının uygulanabilmesi adına bin yılcılar kendi çizdikleri güzergahlarında kazasız belasız yürüterek geçirme adına bir soğuk savaş planladılar yirminci yüzyılda. Bir mola, bir pauze verdiler. Bu planın soğuk terazisinin bir kefesine bin yılcılığın hakim olduğu Amerika'yı, diğer kefesine de yeni Rusyalarını oturttular Sovyetler olarak. Bu amaca layıkıyla hizmet edebilsin ve yeterince korkutucu olsun diye Sovyet gücünün bol para ve yüksek teknolojiyle ve aynı el tarafından donatılması gerekiyordu. on beş yıl içinde donatıldı zaten. Donanım tamam olunca da küresel Sovyet Yuri Gagarin'i uzaya yollayarak dünya soğuk savaş sahnesinde rol kesmeye başladı. Onlara bin yılcı Amerika senaryo gereği Apollo serisiyle cevap verdi ve böylece dünya üçüncü bin yılın başlamasına kadar soğuk tiyatro ile oyalanma sürecine girmiş oldu. bin dokuz yüz doksan yılına gelindiğinde sona eren birinci Soğuk Savaş'ta işi biten Sovyet blokunu dağıtan yine bin yılcılar oldu. Niyetleri bundan sonrası için bin yılcıların liberal Rusyası'nı formatlamak ve yeni roller vermek. Ancak kıta Cermenler de bu operasyonun dışında değil, yanı başındaydılar Doğu Almanlar olarak. Bu nedenle derin plandan haberdardılar. Harekete geçen derin Cermenler bu malumat sebebiyle kendi adlarına harekete geçen derin Cermenler on yıl içerisinde toparlandı. Yeni Rus Federasyon İmparatorluğu'na sızmayı başardılar. Yani Amerikan bin yılcılarının adamı diyebileceğimiz Yeltsin'e karşı bir operasyon başladı. Operasyon başarılı oldu. Komünist Rusya'nın tüm müktesebatına çökmüş olan kripto oligarklar birer birer avlandı. Yani Rusya'da çift tabancalı ajanlar dönemi başladı.
Onlardan biriydi Vladimir Putin. Bu nedenle Putin yeni oligarşinin adamı olarak son çar koltuğuna oturdu. Ya da tahtına diyelim. Lakin ilerleyen zaman içerisinde yeni ve son çarın kafası karıştı. Bu karışıklığın sebebi şu ya da bu diye birçok argüman sıralanabilir. Ama bizce en önemli sebep iki bin on ikiden sonraki Erdoğan oldu. Belki de içindeki fırtınayı başlatma adına Erdoğan şu soruyu sormuştu bir ziyaretinde Putin'e. Sen kimin adamısın? İşte Çar Putin'i bunaltan en zor soru buydu ve ne gariptir ki Rus lider kimin adamı olduğu hususunda bir bilginin sahibi değildi. Evet, yeni Çar tahtına uzanan yolculuk Doğu Almanya'nın Stasi gizli servisinin alacakaranlığında başlamıştı ama gerçekten de Putin Doğu Almanların adamı mıydı, Saksonyalıların mı, Bavyeralıların mı, yoksa yoksa Habsburgların mı, hatta ada Anglo-Saksonların mı? Erdoğan iki bin on ikiden sonra Putin'e bir iyilik daha yaparak bir kimsenin, lider koltuğuna oturmuş bir kimsenin, hiç kimsenin değil, kendi halkının adamı olarak da var olunabileceğinin örneğini gözlemleme fırsatı verecekti. Fakat Putin açısından hangi Rus halkının adamı olması gerekiyordu? Belki son çar bu sorunun cevabını hala verebilmiş değil. Ancak epey bir mesafe kat ettiğini söyleyebiliriz. Efendim yukarıda ima ettiğimiz üzere bilindiği gibi bin dokuz yüz doksan bir iki bin aralığında Rus ülkesi kapanın elinde kalmış, Kızıl Ordusu dağılmış, ideali tükenmiş ve emperyalist anlayışı bitmiş bir ülke durumundaydı. Yorgun bir ülke. Şu cümleyi unutmayın. Bu süre zarfında Rus halkı Natasha tüccarlarına dönmüş, dönüştürülmüştü. Fakat Orta Doğu bağlamında Rusya'nın emperyal aklını harekete geçiren, düştüğü çukurdan çıkartan yine bin yılcılar oldu. Avrupa bin yılcıları adına Fransa'nın başlattığı, hatırlayın bitmiş yerlerde sürünen rubleyi ve onu ayağa kaldıran petrol fiyatlarının fırlamasını. Avrupa bin yılcıları adına Fransa'nın başlattığı Arap Baharı ilk celsede Tunus'tan Hatay'a kadar sürecek ve Akdeniz şövalyelerin gölü haline gelecek. Fakat iki Amerika ortak hareket ederek bu hamleyi Mısır'da durdurmayı başardılar. Bunun üzerine hamle sırası Avrupalı şövalyelere gelmişti. Mısır'da Sisi darbesiyle durdurulmanın öcünü alma adına Rusya'yı Suriye'ye çağıranlar şövalyeler oldular. Amerikan binyılcıları da farkında olmadan bu duruma çanak tutmuşlardı. Sırf inat ve intikam olsun diye Rus ayısını Suriye'ye indiren Avrupa şövalye ruhu bu yaptığından hala pişman olmuş değil. Yani Macron Rusların Suriye'de olmasından rahatsız olmuyor. Onu rahatsız eden Türkler. Rusya'nın arkasından Amerikan binyılcılarının da Suriye'ye girdiğini söyleyelim. Hala oradalar. Böylece Suriye'de iki güç idrar yarışına başladılar. Rusya ve Amerikan binyılcıları. Efendim bu esnada Amerikan binyılcıları bir atak yaparak Türkiye'yi de Suriyeleştirmenin operasyonunu hayata geçirmek istedi bildiğiniz gibi.
Lakin Amerikan binyılcılarının Türk ordusundaki kısmi etkinliği yeterli olmadığı için güdümündeki Alman federalistlerinden yardım istemişlerdi. Lakin on beş Temmuz'daki darbe girişimi yerli işbirlikçilerin başarısız bir atraksiyonu olarak akim kaldı. Çünkü darbeye dahil olan Alman federalist ekolünün Türk işbirlikçi askerlerinin son anda geri çekilmesi nedeniyle Amerikan binyılcıları Ankara üstünde uçan uçaklarıyla konacak yer bulamayan kara karga kuşlarına döndükleri için darbe çöktü. Onlar da altında kalmamak için kaçıp tekrar döndüler bataklığa döndürdükleri Suriye'ye. Kanaatimiz o ki üst cümlede söz edilen Alman federalist yapıyı oluşturanlar Türkiye'deki Bavyera bağlantısı olan Alman işbirlikçileri değil, Saksonya yanlısı ekol mensuplarıydı. Dolayısıyla onlara Rus ekolü de deniyor. Bu ekol Saksonya üzerinden Anglo-Sakson İngilizleriyle de bağlantılı olmalıydı kanaatimizce. Ancak kendilerini ne kadar bağlı telakki ediyorlardı bu husus muğlak. O halde burada duralım. İlk defa bir soru sormak gereğini duyuyoruz çünkü kendimize. İngiltere darbenin neresindeydi? Kesin olarak bildiğimizi söyleyemeyiz bu sorunun cevabını, lakin şu cümleyi kurmakta da bir mahsur görmediğimizi ilave edelim. İngilizler M altılarıyla dahil oldular darbeye, yani istihbari bilgiyle. Diyoruz ki acaba Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın eniştemden öğrendim dediği cümledeki kişi İngilizce mi konuşuyordu diyesimiz var. Her neyse, konuyu dağıtmayalım ve kaldığımız yerden devam edelim. Efendim geldik bu yıla, yani iki bin on dokuzun son ayına. Yukarıda söyledik ya, şartlar mecburen arzu edilmeyen bir rotada gelişti ve oluştu. Bu yüzden Amerikancı ve Avrupacı bağlamında her iki bin yılcılık ekolü de yine bir soğuk savaşa ihtiyaç hissetmek. Bunlar gibi yüzyılcıların da aynı rötar gereksinimi içerisinde olup Orta Doğu'da yeni bir İngiliz Sykes-Picot'suna muhtaç olduklarını da ilave edelim. Görüldüğü gibi iki karşıt ve başat güç aynı taktikte birleşmiş görünüyorlar. İşte bu nedenle Kızıl Elmacıların Pınar Harekatı'nın arkasından Amerikan binyılcıları apar topar Türkiye ile anlaştı. Ankara'nın yüzyılcılarla zaten bir sorunu yoktu. Bu nedenle Avrupalı binyılcıların akıllarına şu soru düştü. Peki dünyanın iki büyük gücünün, iki Anglo-Sakson gücünün, iki Amerika'nın ya da İngiltere ve A B D'nin Türkiye karşısındaki teslimiyetine dur diyecek üçüncü güç neden Fransız şövalyeleri olmasın? Ve böylece Avrupalı milenyumistler bu aralıktan sıyrılarak eski şanlı devirlerine dönmesin ki? İşte bu yüzden şövalyeliğin merkezi Fransa ısındı ve Monsieur bir anda kudurmuş gibi Türkiye'ye saldırmaya başladı. Paris G yedi toplantısında bu kuduz mikrobunu Türkiye karşıtlarına geçirmek, aşılamak için planladı. Çünkü Paris haklı, Kızıl Elmacılara karşı sıcak savaşla bir sonuç elde edemeyeceğini gayet iyi biliyordu. Ama onun yerine soğuk savaş da olabilirdi.
Ankara'ya çökmek veya çökertmek için. İşte bu yüzden Monsieur Chevalier hayata geçirilecek yeni Soğuk Savaş dönemi projesinde yandaş değil, tek taraf olmak niyetindeydi. Pakt başı, blok başı gibi bir hayali de vardı, var da. Efendim böylece Paris G yedi zirvesine katılan Anglo-Sakson yüzyılcılar, Windsorlar ve Anglo-Saksonik binyılcılar, Pentagon Amerikası, Paris'in bu düşüncesine evet dedi. Ancak bir şart, asıl plan Paris'te değil Londra'da kurulmalıydı. Çünkü yeni Soğuk Savaş'ta Türkiye'nin oluşturacağı ya da Türkiye adına oluşturulacak Soğuk Savaş Paktı'nı tek başına Fransa'nın dengelemesinin imkanı yoktu. Daha doğrusu Paris aklı hem yeni Soğuk Savaş'ın denge terazisini kurmaya yetmezdi, hem de soğuk dizi filmin kastını oluşturacak yetenek, ikna gücü ve yandaşa sahip değildi. Doğru. Demek oluyordu ki Fransızların çevresinde bir takım pakt aktörleri ve figüranlarına da ihtiyaç vardı. Neticede tek millet olan küfür cephesi yüzyıllık molayla Soğuk Savaş'a ve plan merkezi olarak Londra'ya evet dedi ve el sıkıştılar. Soğuk Savaş için öncelikle paktın starringleri, baş aktörleri belirlenmeliydi. Yani şıngırdaklı maşalar. Bunun için birinci aday Türkiye tamamdı onlara göre. İkinci aday olmaya Fransa talip. Bu da tamamdı ama onun adına hodri meydan çekecek bir co-starring somun pehlivanı lazımdı. Yani yardımcı erkek oyuncu. Bunun için en uygun aday Çin mi Hindistan mı olmalıydı? Konu uzun uzun tartışıldı kanaatimizce masalarda. Lakin bu iki güçten etkin bir aday çıkarmanın imkanı yoktu. Zira bunlarda kalıp vardı da her ikisinin de kof olduğu su götürmez bir gerçek. Bu durumda diğer aday tabii ki yine Rusya. Üstelik Rusya ile Fransa'nın arasında da herhangi bir pürüz bulunmamaktaydı. Hatta Suriye bağlamında gizli bir mutabakatlarından da söz edilebilirdi. Nasıl mı? Konuyu ilerleyen cümlelerde ve yeri geldiğinde izah edeceğiz ama burada şu kadarını söyleyelim. Defaatle dediğimiz gibi derin homo sapiens masalarında Suriye ve Lübnan ile bir kısım Türkiye mıntıkası, yani Hatay, Antep, Kilis, Maraş ve çevresindeki vilayetlerin bir kısım toprakları tanrısal miras olarak Paris'in tapusundaydı. Bu nedenle Nuseyriler ve Esed, Şövalye Macron'un tarla bekçisi sayılmaktaydı şimdilerde. O halde bu bekçiyi Rusya ile buluşturma iznini kim vermişti dersiniz? Ta Baba Esad zamanından beri tabii ki Paris. Dedik ya araları iyi. Görüldüğü gibi iyiden de öte bir durum var Paris ve Moskova hattında. İşte bu nedenle Londra zirvesinde Fransa'nın derinliğinde yer alacağı ikinci Soğuk Savaş Paktı'nın görünür başının Rusya olması kararlaştırıldı. Bu yüzden NATO, Polonya-Baltık savunma konsepti çıkışıyla Rusya'yı yeniden kendi emperyalizm düzlemine çekecek, çekti, çekiyor.
Ve böylece kendisine karşı kışkırtmış oluyor, olacak. İster misiniz bu durakta birkaç soru soralım kendimize? Peki bu görevlendirmeye Rusya ne der, ne diyecek? Veya yorgun Rusya'dan yeniden bir emperyal Sovyet gücü çıkar mı? Aynı şekilde şunu da sormak icap etmekte. Ya yoksul Türkiye'den bir emperyal güç çıkar mı? Cevap olarak diyebiliriz ki Türkiye'den çıktı bile. Fakat Rusya'nın durumunu konuşmanın ilerleyen bir pasajında ya da bir sonraki bölümde izah edelim istiyoruz. Zira yerimiz dar. Bu kapsamda bir başka izah sırasında zavallı Fransa'nın dünyanın tepesine oynama hırsına hazırlayan ve Paris'i tetikleyen saikler neler sualinin cevabı alacak. Malum bu konunun sözünü evvelki kayıtlarda vermiştik. Ne olacak bu Fransa'nın hali başlığıyla?